Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yükselmesini düşündüğüm coinler mevcut. Aynı zamanda uyarmak istediğim coinler mevcut. Arkadaşlar Belcoin'le başlıyoruz. Belcoin düşüş eğiliminde sevgili dostlar. Belcoin'de ben bir düşüş geleceğini düşünüyorum. Yükselen trendimize 3 kere değdikten sonra çift tepe yapması olası ve şu anda da gerçekleştiriyor. İki seçenek var. Ya buradan dönecek, 2.14'e bir anda gidecek, kıracak. Oradan da kendini arkadaşlar 2.55 atacak. Yani %20 kazançtan bahsediyoruz. Ya da buradan düşecek, 1.97'ye gelecek. Oradan tutunmaya çalışacak ama sanmıyorum. Oradan arkadaşlar çok ciddi bir düşüş gerçekleşecek. Bu yüzden ben bu coin'i buradan almam. 2.14'ü kırsın. Çanak kulbu göreyim, alırım. Peki nereden paylaşacağım bu coin'i arkadaşlar? Böyle %20 yükseliş bir anda nereden kazanacağımızı paylaşacağım. Arkadaşlar benim açıklama kısmından linkini bulacaksınız. Yorumlarda da bulabilirsiniz. Discord kanalım var. 1500 kişiden oluşan ve yaklaşık 100 VIP'den oluşan. Bu Discord kanalında ben yaptığım işlemleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın mesela bugün de saat 7.51'de bir coin paylaştım. Şu an size gösteremiyorum bunu haksızlık olmasın diye. Ben burada al-sat işlemleri paylaşıyorum. Sinyaller geldikçe, fırsatlar geldikçe paylaşıyorum. Açıklama kısmından girebilirsiniz. Çok fazla kişi olmadan girmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben ne işlem yapıyorsam onu yapacaksınız. Aldım sattım diyorum. Bakın ki mesela arkadaşlar bir önceki videomu açıp izleyin. Uçtu gitti yani. Tutan tutan arkadaşlar. Kaliteli coin gördüm mü ben hemen sizi bilgilendiriyorum. Benim işlemlerimi oradan görebilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar Bel için dediğim gibi benden haber bekleyin. Çok risklidir. Elinizde varsa şimdilik tutmayın. 2.14'ü kırsın. Çanak kulbunu yapsın. Kimse tutamaz bunu. 2.55'e gider. Baktık ki 1.98'e düşüyor ama o zaman sıkıntı başlar işte. O zaman tehlike başlar. Çok ciddi dikkatli olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Bico Coin'e geliyoruz dostlar. Bico Coin'de ne durum var? Bico Coin şu an arkadaşlar 71 seviyesindeki RSI'ye çıktı. Şimdi sevgili dostlar biz bu tarz coin'lerde şunu inceleriz. Bakın şu yaptığı harekete bakın. Tam şurada. Öyle değil mi? Ve şimdi şuraya geldim. Bakın. Gördüğünüz gibi V'yi burada da yapıyor, RSI'de de yapıyor ve düştükçe RSI düşüyor olması gereken, yükseldikçe RSI yükseliyor olması gereken. Yani arkadaşlar bizden ne anlıyoruz biz bu durumdan? Bunun fake bir yükseliş olmadığını, olumlu bir şey olduğunu, çünkü yükseliş varken uyumsuzluk yoksa eğer gayet güzel bir şeydir bu. Uyumsuzluk vesaire bir şey yok. Biz burada abicim her türlü bu coin'de bir yükseliş bekliyoruz. Yani yukarı doğru gidiyor bu coin.
Hiçbir sıkıntı yok. Bico, ben Bico'yu büyük ihtimal 1 dolarlar seviyesinde göreceğimizi düşünüyorum. Ha buradan mı alınır? Şimdi arkadaşlar tabii V kırıldı. Buradan alınabilir. Buradan girilebilir. Ha ben Kripto Buğra olarak ben asla buradan girmem. Her zaman için beklerim. Retestimizi yapsın. 85'e gelsin. Buradan gidiyorsa gitsin, umurumda değil açıkçası. Fırsatlar bitmiyor. Benim istediğim şey tam olarak şu arkadaşlar. Gelsin buraya düşsün, retestini yapsın. Oradan döndüğünü göreyim. Ben bu coin'i 1 dolar 10 sente kadar tutarım. %20'mi de kazanırım arkadaşlar. Aldığım zaman zaten Discord'dan direkt paylaşıyorum kendi yaptığım işlemleri. Gelip bilgi alabilirsiniz. Şimdi mesela CKB coin'e bakıyoruz arkadaşlar. Bu da yeni çıkan bir coin. Yani yeni çıkan dediğim yeni yükselmeye başlayan bir coin arkadaşlar. Evet, bunun da yani bu seviyeye gelir bu her türlü. Çünkü şurada herhangi bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Bakalım var mı öyle bir şey. Evet. Şimdi arkadaşlar iki tane yükselen trend çizdim ve ikisinin kesiştiği yer burası 0.035 seviyesi. Ama zaman olarak da bunun yaklaşık olarak gece 3'e kadar o seviyeye gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bu coin eğer gece 3'e kadar o seviyeye gelirse bomba şeyler olur. Ben buraya alarmımı kuruyorum. Eğer ki geldiği saatle benim istediğim şey oluşursa arkadaşlar bu coin'de, CKB coin'de inanılmaz ciddi yükseliş gelir arkadaşlar. Yaşanması gereken şey o. Ama şuna değmeden buna düşerse, buna değip düşerse o da iyi bir şey arkadaşlar. Çünkü buna değmesi şart. İlla ki. Zaman geçtikçe bu da yükseliyor arkadaşlar. Yani siz bekledikçe aslında yükselme ihtimali artıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu coin'i alacaksanız şunu aklınıza tutun. 12 Nisan'a kadar bir akümülasyon gelebilir. Yani 4-5 gün akümülasyon bu tarz coin'lerde normaldir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şaşırmayın 4-5 gün bekletirse. Ama yani %30 yükseliş eğer ki bir Bitcoin'de düşüş olmazsa bu coin'de de geliyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Ama ben alır mıyım? Tabii ki almam. Ben arkadaşlar minimum risk maksimum kazanç tarafındayım. Yani ben yaptığım işlemlerde, Discord'da paylaştığım işlemlerde olsun her türlü riski minimum edip arkadaşlar kazancı maksimuma çıkarırız. Burası riski minimum ettiğiniz bir nokta değil. Bu coin tekrardan 25 seviyelerine düşebilir. Riski minimum falan etmiyorsunuz burada. Ama bu coin'in siz oradaki şeye değdiğini gördükten sonra retest akümülasyonu görürseniz o zaman risk minimum ediliyor. Ben onu gerçekleştirdiğimde bu coin'i alırım arkadaşlar. Kripto öyle basit bir iş değildir. Her canımızın istediğini yapamayız arkadaşlar. Evet, 3 kere değmiş. Evet, yükseliş. Lever coin'de arkadaşlar bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Lever coin bizi kendini şöyle bir atabilir yukarıya doğru. Bakalım. Evet. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şuraya koysak.
Evet. Boğa bayrağının tersi var burada. Boğa bayrağının tersi var. Bu iyi bir şey değil. Arkadaşlar Levercoin'de düşüş geliyor. Bu iyi bir şey değil. Çünkü yani eğer ki kendini 37'nin altına atarsa arkadaşlar bu kendini direkt 25 lira bırakır. Çok riskli. Yani şöyle bir şey yapılabilir. Alırsın buradan ama şuraya stopunu koyarsın arkadaşlar. 37.5 falan gelirse bu coin'i satın kaçın. Umarım ki bunun altına bir düşüş gerçekleşmez. Levercoin'de eğer gerçekleşmezse ki kendini çok ciddi yukarı atar 55'lere. Ben hatta belki bunu VIP'deki şu an aldırdığım coin yükselirse dediğim yere bunu değerlendireceğim arkadaşlar. Diyeceğim ki bunu da alalım arkadaşlar. Satalım ama şu an hayır. Şu an bir bekleyelim bakalım şu üçgenin içinde daralacak mı, sıkışacak mı, ne hareket yapacak? Bunu görelim. Levercoin'de de her an kendini yukarı atabilecek potansiyelde arkadaşlar. OAX biliyorsunuz ki çok ciddi şov yaptı sevgili dostlar. Şovunu yaptı, yukarı gitti, aşağı gitti. Artık gerekeni yapmış oldu arkadaşlar. Ben bu coin'i VIP grupta en az 2 kere 3 kere aldırdım. Arkadaşlar bu coin 2024'ün gözde coinlerinden biri olur mu olmaz mı? Bunu bilemiyoruz. Ama bu coin vurkaçlık bir coin. Al sat coin'i. Şimdi siz bu coin'i şu an buradan alamazsınız. 28-21 desteğinin altında bir kapanış geldi. Sürekli kapatıyor zaten. Likidite almaya çalışıyor ama bakın evet. Şu an zaten saat 8 oldu arkadaşlar. Saat 8'de altında kapanış yaptı. O aksta yön aşağıya doğru sevgili dostlar. Evet. W Coin'de de arkadaşlar W Coin'de şöyle bir şey var. Coin'in biz ilk çıktığında söylemiştim ben bir W gerçekleşebilir diye 1.60 seviyesinden. Bakın hatta şurada bir W yapmaya çalışmıştı. Videosunu söyledim arkadaşlar. Yani benim attığım videoları dikkatle izlemelisiniz sevgili dostlar. Yani sonuna kadar izlemelisiniz ya. Ben ne dedim? 1.60 seviyesi maksimum olur dedim. Bakın hatta şöyle 5 dakikalık açıp geçmişe gidelim. Bakın. Gidebiliyor muyuz ya? Ya dedim ki yani 1.60'a gelir oradan maksimum orası dedim yani. Zaten çoğu kişi o videomu görüp Discord'dan bana yazdı. Hocam keşke sizin videonuzu daha önceden görseydim. 1.40'da şu an ne yapalım? Düştü 1 dolara. %50 düştü. Ne yapacaksın? Mecbur tutacaksın arkadaşlar. Uzun süredir bu coin'de zararlı bekleyenler sizin hiçbir coin'e girme şansınız yok. Siz bu coin'i sonuna kadar tutacaksınız. Ne yaşanırsa yaşansın bu coin'den çıkmayacaksınız. Coin 1.5 doları bir daha görür mü? Görebilir. Ama görmeme ihtimali maalesef daha yüksek. Gerçekleri konuşmamız lazım. Yine de ben bu coin'i aldırır mıyım VIP'de? Ya bakarım ki şurayı uzun zamandır kırmak istiyor. Baktım bunu sertçe kırdı.
Sonra sertçe kırdıktan sonra retest yapmadan gitti. O zaman alırım arkadaşlar. Bu coin'de retest yapılmaması lazım. Çünkü bu coin retest yapmadan gitmeli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu coin retest yaparsa gitmez. Retest yaparsa ben bu coin'i satarım. O yüzden kırsın bakalım 1.0.43'ü sert bir şekilde 1.07'ye kadar. Akümülasyon ne yapsın bakalım, eğer retest yapmazsa bu coin'i de alırız. Arkadaşlar bu arada YouTube'da katıl butonumuz aktif. YouTube'a girebilirsiniz. Katıl butonumuzdan destek de olabilirsiniz. Canlı yayınlar da yakında geliyor. Eğitim seti çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğitim setinde teknik ve temel analizi baştan sona irdeleyeceğim sevgili dostlar. Bu sayede herkes çok rahat bir şekilde temel ve teknik analizini yapabilecek. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın dostlar. Esenlikle kalın.